Kanalım Kasabın Piri'ne hoş geldiniz. Size şu anda çok güzel bir hamburger köftesi tarifini vereceğim. bir kilo kıymamız, dört diş sarımsak öğütülmüş olarak ve fazla seviyorsanız biraz daha fazla ekleyebilirsiniz. bir buçuk kaşık kekik, tatlı kaşığı kekik, bir buçuk kaşık tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı toz tatlı biber ve iki tatlı kaşığı tuz. Bunu şimdi güzelce bir yoğuracağız. Köfteyi yoğururken iyice bir karıştıracaksınız. Hamur gibi birbirini tutacak şekilde ve kıymayı da tek çekim yaparsanız daha iri, daha güzel olacak. Şöyle bir kavanoz kapağımız var. Bunun ağzını makasla ince bir şekilde üstünde alıyorsunuz. O kapağı kavanoza takılan kısmını almış oluyorsunuz. Düz bir şekilde şu anda kalmış oluyor. Geniş bardak olmaz. Çünkü o, o şekilde içeriye doğru olur. Şimdi bunun rahat bir kıyım şey çıkması için köfte şöyle çok az bir yağ parmağın ucuyla şöyle bir altına şöyle güzelce bir gezdirin, sürdürün. Sürdükten sonra şöyle biraz kıymamızı alıyoruz. Şöyle kavanozun kapağının içine, bakın kavanoz kapağının içine şu şekilde güzelce bir bastırıyoruz. Bakın bıçağımızı şöyle hafif takıyoruz altına. Bu şekilde. Bakın şöyle kalktı hemen. Köftemiz şu anda bu şekilde hazır vaziyette. Aynı şekilde bir daha. Evet, şimdi tost makinemizi ısıttık. Şimdi e, hamburger köftelerimizi atacağız.
Şu an hamburger köftemizi attık. Kapağımızı kapatıyoruz. Kendi haline pişmeye bırakıyoruz. Açıp hamburgerlerimizi içine yerleştiriyoruz. Şu anda hamburgerlerimizi son aşamaya geldik. Köfte, ikinci köftenin arasına kaşarı koydum. Öbür köfteyi üstüne koyduktan sonra üstüne turşu. Şöyle şu anda hamburgerin üstünü kapatıp biraz ısıtıyorum. Hamburgerimiz şu anda hazır vaziyette. Afiyetle yiyebilirsiniz. Bu arada kanalım e, Kasabın Piri kanalıma hoş geldiniz. Ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni videolarla çok güzel lezzetlerle karşınıza tekrar geleceğim. Afiyet olsun. Kendinize iyi bakın.